Diğer bir husus Sayın Cumhurbaşkanım, bugüne kadar bütün vaatleri gerçekleştirdiniz, bütün sözleri yerine getirdiniz, kıtaları birleştirdiniz. Lakin Yüksekova il olmaz sözünüz vardı Sayın Cumhurbaşkanım. Yüksekova halkı, Derecik halkı, Şemdinli halkı heyecanla efendim bu müjdenizi bekliyor. Arz ederim efendim.
Türkiye'de şu anda Yüksekovaların sayısı çok fazla. Hepsi il olmak için sıraya girdiler. Hepsi de biz de il olmamız lazım diyorlar. Şu anda Yüksekova havalimanına sahip ya.
Evet efendim. Allah razı olsun efendim.
Bugün bu salonda Türkiye'ye hizmet etmenin bahtiyarlığını yaşayan her bir kardeşimin de bizimle aynı hissiyatı paylaştığına yürekten inanıyorum.